Hadi koş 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 koş, yoksa ben gireceğim tuvalete, koş.
Hayır ben.
Babası gibi sprinter olacak bu. Ah.
Of. Ne gündü be.
İyi misin karıcığım?
Pek sayılmaz. Sen söyle bakalım nasıl baba dedi.
Şöyle.
Baba çıktım ben.
Ne?
İşte aynen böyle dedi. Geliyorum prenses.
<laughs> Bir dakika, bu haksızlık. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular prenses.
Bir şeyler mi içsek?
Olur. Kırmızı var dolapta. Can kulağıyla dinliyorum.
Yekta Tülin'e kızın öldü demiş. Cezaevine girdikten hemen sonra hem de düşün.
Yani gerçekten mi? Ölmüş mü?
Hayır tabii ki. Alenen yalan söylemiş işte çocuğun öldü diye.
Nerede peki çocuk şimdi?
Bilmiyorum. Para için bir dümen kurmuş. Yalan söylemiş ya kıza. Bak bir anneye yalan söylemiş. Gebertmek istiyorum resmen Yekta'yı. <sighs> Çok kırgınım ona. Yani o kadar çok şey yaşadık ki. Ha, defalarca ihanet etti, defalarca kazık attı. Ama omuz omuza yürüdük diye ben değişmiştir diye düşünmüştüm. Sevdim onu biliyorsun değil mi? Belki de babam yerine koydum bilmiyorum. Yani bu olay niye şimdi patladı anlamıyorum. Niye bugün patladı?
Sanki hayat bana onun nasıl biri olduğunu hatırlatır gibi. Kendine gel Ceylin, unutma der gibi. Böyle sanki bütün sevgim havada kaldı, boşlukta. Bomboş bir sevgiymiş.
İnsan en çok sevmek için verdiği yemeği acıyor. Boşa çıkan inancına.
Of ya of. Keşke hiç sevmeseydim Yekta'yı.
Ne yapacaksın peki şimdi? Yani ortaklık işini.
Bilmiyorum. Yani artık kalamam. Ama gitsem de canım acıyacak. Bilmiyorum o yüzden.
Acele etme. Düşüneceğim.
Kızım bana ne zaman anne diyecek?
Mutlaka diyecek. Merak etme.
Tamam ama ne zaman?
Bence hayatında bir baba figürü olmadığı için beni kabullenmesi, sahiplenmesi kolay oldu. Bir şey diyeceğim. Böyle küçük ama küçücük. Dipte, derinde bir ufak kıskançlık seziyor olabilir miyim?
Küçük mü? Küçük mü? Bak öküz gibi kıskanıyorum. Öküz gibi. Ya anne, ya evladım bana anne desin istiyorum ya. Hakkım değil mi bu benim?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. İlk konuşmaya başladığında anne demişti. Sen bana bir sürü hava atmıştın. O yüzden şu an durumlar 1-1 oldu.
Bir bir mi saçmalama istersen.
1-1 oldu.
Aynı şey değil.
<laughs> Aynı şey.
Aynı şey değil.
Aynı şey o zaman.
Aynı şey değil.
<laughs> Aynı şey.
Gülme, boğarım seni bak.
1-1 oldu.
Gülme dedim.
Nasıl boğuyorsun ya? Bir göstersene nasıl boğuyorsun?
Bırak yapma.
Bir güzelce boğsana be.
Ay git. Ay yapıyorsun.
Şimdi öyle boğulmaz bir kere. Bir şey öyle boğulmuyor.
Ya, yapma. Geride kalıyorsun.
Onun adı önüne katmak bir kere.
Öyle mi?
İnsan göz kulak olmak istediği kişiyi ardında bırakmaz.
Oo. Etkilendim.
Buyurun.
İyiymiş.
Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Beraber olsun savcım. Kraliçe gelsene, seversin sen sıcacık ya.
Sağ ol kardeşim. Biz çocuklu bir aile olduğumuzdan tabii evde kahvaltımızı yapıp çıktık.
Ya sen ne hava atıyorsun benim kankama?
Ya bırak kraliçe vursun yüzüme yüzüme. Ben de Tuğçe'nin gözünün içine bakıyorum ama nerede? Evdeki dolap var ya tam takır kuru bakır. Yani yokluktan çürüyecek artık o derece.
Ne oldu Tülin durumu?
Var, kızın kendi evinden getirdiği sandviçin içinde fıstık ezmesi çıkmış. Alüminyum folyoya sarılıyor ya bunlar. O alüminyum folyoda eser miktarda rastlanmış. Yani peçeteye bile bulaşmış. Yani eser miktarda ama var işte.
Adım adım cinayet demeye yaklaşıyoruz yani.
Aynen.
Peki kim yapmış olabilir ki bunu? Kendi mi koymuş yani?
Vallahi bilmiyorum, eve ekip yolladım. Göksücan'ı da başına diktim.
Ha eve giriş iznini ondan istedin yani.
Evet.
İyi de yani bir insan kendi hazırlayıp getirdiği sandviçe kendi iradesiyle fıstık ezmesini neden koysun ki?
Ölmek istemiyorsa tabii.
Bizim derdimiz neydi? Fıstık ezmesini kendi koymadıysa ne bileyim en azından ev seçeneğini eleyelim dedim.
İyi yapmışsınız.
Çayını içiyorum kanka.
Bak ya, evde kahvaltı yapmadınız mı siz abi ya?
Ne kahvaltı yaptı be? 3 saattir yiyor.
Ay ben yemeği seviyorum ya. Beni salın.
Devam ediyorum. Kraliçe, Göksücanlar çıkmışlar evden.
Bir şey bulmuşlar mı?
Bırak fıstık ezmesini, zerresi bile yok. Tezgahın üstünde bir bıçak varmış, onu almışlar. Bir de bulaşık makinesinden numune falan almışlar. Kriminale geçmiş, haber edecek bize.
Tamam.
Tamam.
Tüm gece rüyamda Engin'i gördüm. Yani nasıl gördüğümü hatırlamıyorum ama bir şekilde gördüm işte.
Dün çok andık, normaldir.
Harika andık gerçekten. Mesela şu an Engin yaşıyor olsaydı, cezaevinde olsaydı ben her hafta gidip yüzüne tükürüp tükürüp hesap sorup geri dönüyor olurdum.
Evet canlar. Evdeki örnekler temiz çıktı. Ne bıçakta ne de bulaşık makinesinden alınan diğer numuneler hepsi tertemiz.
Demek ki evden çıktıktan sonra biri sandviçle temas etti. Fıstık ezmesini koydu. Alerjisi olduğunu bilen biri. Net cinayet.
Kız marketten çıkınca direkt eve gitmiştir. Yolda böyle bir şey yapması mümkün değil.
Net markettekilerden biri yaptı o zaman.
Marketteki güvenlik kamerası görüntülerine bakın demiştim. Neredeler?
Tuğçe ilgileniyor başında.
Bakalım.
Oyuncu ifadeleri ne oldu?
Yok. Daha bakıyorum ama bitiremedim.
Bak bak, daha çok bakarsın sayfa sayfa. Gırla.
Bitecek gibi de değil.
<laughs> Ay değil mi savcım ya? Of gerçekten o kadar çok güldüm ki o videoya. Koparttı beni resmen. <clears throat> Tamam, emir anlaşıldı sayın savcım.
Evet Tuğçe Başkan.
Hazır.
Hangi savcıymış senaryo?
Şey ya, Efe savcı.
Sebep?
Hiç öylesine. Ben şimdi adliyeye gittim ya işte bulduklarım işine yaradı mı falan diye öyle.
Hı.
Sabah mesaisine gelmiş maktul.
Sandviç de çantasındadır herhalde.
Hı hı. Arka tarafa geçiyor. Üzerine marketin formasını giyip 2 dakika içinde geri geliyor. Sonrasında da yerine oturuyor kasaya. Ardından aradan zaman geçiyor. Öğle yemeği zamanı geliyor. 3 saat 57 dakika sonra da sandviçini alıp geri geliyor.
Sandviçi ilk aldığı yere bir gel.
Sonra da zaten Ceylin abla geliyor. Gerisini biliyorsunuz.
Demek ki ne olduysa arka tarafta oldu. Ne var orada?
Burada soyunma odası var yani dolapların falan olduğu yer savcım.
O güvenlik kamerası görüntülerini aldık mı?
Biz almadık o görüntüleri yani sadece marketin görüntüleri var.
Tamam, getirtelim, bekliyoruz.
Orada mı değiştirildi diyorsun?
Anlayacağız.
Ceylin bir baksana bana. Otur otur. Şunu bir aç bakayım bana. Bak, görüntüleri var bir şey.
Ceylin savcım.
Savcım.
Vallahi alışkanlıktan ya. Üf.
Kız mı olacak o kadar? Değil mi Göksu? Belki de gönlünün savcısı hala sensindir.
Vallahi alınmaca yoksa öyle. Bunları Tülin Hanım'ın evinde bulduk. Bizlik bir şey yok ama sizin isminiz geçiyor. Bir de Engin'in. Sanırım bir yakını. Kalan eşyalardan da alacak kimsesi yok. Hani isterseniz diye düşündüm.
Alabilir miyim?
Al tabii ama birlikte okuyacağız. Belki içinde birinden bahsediyordur. Şüpheli birine ulaşırız.
Sağ ol Göksucuğum.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ilgaz, ben doğru mu anlıyorum? Yani bu mektupların hepsini bebeği ölmeden önce ona mı yazmış?
Cezaevinde günlükleri bulunur, sahip çıkamaz diye kendi adresine postalamış bütün mektupları.
Mektuplarda bize bebeği bıraktığından falan da bahsetmiş. Sonra Yekta gelmiş dan diye bebeğini kaybettik demiş. Beslenememiş, arkandan çok ağlamış. Belki de hiç sağlıklı doğmadı falan demiş ya kadına. Duygusuz, kalpsiz ya. Kız da arkasından ne kadar acı çekmiş, bırakıp gittiği için pişman olmuş yani.
Pişmanlık cümleleriyle dolu, satırlarıyla dolu bütün mektuplar.
Gebertmek istiyorum ya Yekta'yı, gebertmek istiyorum ya. Böyle 100 katlı binadan ışık hızıyla zemine çakmak istiyorum. Böyle çıkartıp tekrar aşağı düşürüp tekrar çıkartmak istiyorum. Ne tesadüf. Aynı duyguları yine Engin'e hissetmiştim.
Efendim Parlacığım.
Ha, teyzoş. Ne haber teyzoşum?
İyiyim tatlım, sen?
Ben de iyi ama biraz üzgün.
Ne oldu, niye?
Ve sabah seni göreceğim, birlikte mesai yapacağız diye heyecanla geldim. Börekler aldım peynirli sevdiğimizden. Ama baktım yoksun, bekliyorum, gelmiyorsun. E hadi. Ha, bir de bir türlü yapamadığımız düğünle ilgili bir iki şey soracağım sana. Ben adliyeye geçmeden gelir misin?
O sorduran yanında mı? Söyle ona gelmiyorum. Tamam mı? Bitti.
Niye kızdı ki?
Kararını verdin yani, netsin.
Bir de parlaya arattırıp yoklama çekiyor ya adam. Bak hala insanları kullanıyor. Hala beni bir de zayıf yerimden vurmaya çalışıyor. Geçsin karşıma, söylesin bana, affettin mi desin ama yok.
Herkesin yolu yordamı yöntemi farklı tabii ama senin gibi dobra birine böyle yapmasa iyiydi.
Evet, bitti. Son kararım. Daha da asla güvenemem zaten. Hayır zaten kalbim çok kırık. Zaten zor güveniyorum. Yani ben nasıl bu kadar kırılacak kadar sevmişim? Ben safkan bir salağım.
Değilsin. Tamam öyle atarlı giderli olsan da senin içinde çok büyük bir affedici, bağışlayıcı var.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Babamdan Çınar'dan başlayarak sana 10.000 tane örnek sayarım. Biri sana bir adım gelse hemen güvenmeye, teslim olmaya hazır tertemiz bir yanı var kalbinin.
Tekrar ofis açmam gerekecek. Tekrar bu işlemlerin hepsini yeniden yapıyor olmam gerekecek.
Yaparız, yeniden başlarız, yapmadığımız şey mi? Hadi. Hadi bir toparlan, yüzünü yıka.
Otobüsle gidiyormuş işe. Baktırın mı yolda bir durum var mı diye.
Tülin mi?
Evet, markete servis yokmuş. Gerçi hoş. Yani nasıl alacak omzundan çantayı da içinden sandviçi çıkarıp içine fıstık ezmesi sürecek. Bir bilemedim yani.
Paketleri değiştirmiştir belki.
Olabilir.
Önce şu marketin arkasındaki odaya bir bakalım.
Tamam.
Bu kıyafetlerini koydukları dolapların olduğu oda var ya. Oradan bir şey çıkmazsa da yola geçeriz.
Tamamdır.
Eren ben bunu patlattım bu arada. Helal et.
O afiyet olsun. Kan olsun kraliçeme, şifa olsun. Çay da söyleyeyim mi yanına?
Olur bir tane daha açarım.
Bana da söyler misin kardeşim?
Hemen çaylar iki oldu.
Ilgaz. Ne ara çıktın ya?
Tamamdır amirim. Madem bir şey bulamıyoruz gözaltlarını bitireceğiz. Serbest kalsın bakalım o yapımcı bey de diğerleri de. İyice tembihleyelim. Şehir dışına çıkmasınlar. Ayrılacak olan olursa da bilgi versin.
Emir anlaşıldı savcım. Furkan.
Ilgaz, sana bir şey söyleyeceğim. Yani saçma gelebilir ama bana bir enteresan geldi. Buradakiler market çalışanlarının ve orada olanların ifadesi değil mi?
Evet.
İfadelerinde ambulans sesini duyduk, arkaya geldik, olayı öyle öğrendik diyorlar.
Nereye varmaya çalışıyorsun anlamadım.
Yani ben Tülin'le konuşurken de, yardım isterken de hiç kimse yoktu ki. Kim çağırmış olabilir ambulans? Yani oradakiler market çalışanları çağırmadıysa kim çağırdı?
Bak bu harbiden enteresan.
Ya kızım bilet almış diyorum ya.
Tamam kardeşim.
Tamam konuşuruz.
Tamamdır. Tamamdır.
Tamam buluşalım. Bay bay.
Bizim çocuklar marketin arkasındaki odanın kamera görüntülerini almış, bilişime geçmişler.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi bakalım tiyatrocu. Görüntüler geldi, başladığın işi bitir.
Hadi. Emir anlaşıldı başkomiserim.
Bir hızlı akıt bakalım, giren çıkan olacak mı?
Derhal savcım.
Bir dakika, ne oluyor? Dur.
Yavaşlat.
Ilgaz?
Oha! Resmen bir şey enjekte etti. İlacı da boşalttı. Elini kolunu sallaya sallaya çıktı.
Kim bu adam?
Market çalışanı falan mı ya? Yüzü de görünmüyor ki bunun.
Bir yavaş akıt bakalım. Yüzünün bir kısmı da olsa yakalayabileceğimiz bir yer olacak mı? Eren, şu kişiye benzeyen var mı markette çalışan, iyice bir bakalım.
Belki de mal tedarikçisidir.
Ona da bakmak gerek.
Yani marketten biri olmasa dahi bir sormak gerekiyor. Belki birinin akrabasıdır, kuzenidir, arkadaşıdır, ne bileyim.
Bunların hepsinin de yapılması gerek.
Ben de. Hadi bakalım Tuğçe gel. Ciğerlerim bir bakın bana.
Acıktın mı?
Gel. Gel gel gel.
Yani kendimi yemek yerine yemek yemeyi tercih edebilirim.
Mantıklı. Böyle bir arama kaydı olmadığına eminsiniz yani. Peki, teşekkür ederim.
Ne olmuş? Kimse aramamış mı?
Biliyorsun 112 aramalarının hepsi kayıtlı olmak zorunda. Tülin için çağrılan bir ambulans kayıtlı gözükmüyor sistemde.
Allah Allah, çok saçma değil mi ya? Çağrılmadıysa nasıl gelmiş?
Belki de biri duydu. O sırada sen panik halindeydin, fark etmedin. Geldi, gördü, gitti yoldaki bir ambulansı mı çevirdi, önünü mü kesti?
Tamam da bu bir şekilde duyulmaz mıydı? Ben duymadım.
Bence hastaneye getiren ambulansı bulalım. İçindekileri de. Yani o sırada görevli kimmiş öğreneceğiz, bulacağız. Başka bir yolu yok.
Bence ambulans şoförüne ulaşmak gerekiyor. Yani 112 merkez direkt ambulans şoförünü aramıyor mu? İşte şuradan gidin falan diye. Bu iş bende, ben araştırırım.
Hangi kaynakla?
Özge kaynağıyla gerçekten Tilmen hukukta bırakacağım mı düşündüm? Alacağım yanıma.
İyi fikir. Yeni ofisi nasıl kuracağız derken ekibi bile kurmuşsun.
Ben şimdi kızımı almaya gidiyorum. Sen de akşam geliyorsun.
Anlaştık. Kızımı öp, babanın içinde.
Bak damarıma basıyorsun, yapma.
Bu da annesi için.
Ağrı kesicimi nasıl da biliyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi savcım. Bu işte çok iyisiniz.
Hadi kolay gelsin.